Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Destroy Grandma oynayacağız. Yani bu oyunun anlamı büyük anneyi yok et. <laughs> Nasıl bir oyun olduğu fikrim yok. Tek bildiğim şey büyük anneye bir şeyler fırlatıyoruz. Tur devam ediyor, başlıyor. <laughs> Evet. 5 saniye içinde tur başlıyor şu an. Ne diyor? İpucu. Öğe atmak için büyük anneye tıklayın. Gerçekten nasıl bir şey yapıyoruz bilmiyorum. Granny mi oğlum, nasıl bir şey? Tipe bak oğlum. <laughs> Nasıl, ne biçim bir çocuk, yaramaz çocuk olduğumuz yüzümüzden belli. Ah büyük anne vur. Ay, eyvah kovalıyor galiba. Koş lan. Lan eyvah. Lan kaç oğlum, koş. Oğlum bu beni yakalarsa var ya çok kötü olur. Bu arada arkadaşlar şu anda video izliyorsanız lütfen aşağıdan bir like atmayı ve eğer bu içeriklerin daha fazlasını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, devam edelim. Başka ne var, böyle bir şeyler fırlatabiliyor musunuz ya? <laughs> Karakterimizi de acaba değişebiliyoruz mu? Çünkü bu çocuk bana pek güzel gelmedi. Bu ne oğlum, burada parlıyor. Ne diyor? Tıkla keyle. Anahtar istiyor bu sandıkta. Bu ne? Üçüncü katta var. Tamam. Burada ne var? Kirli çamaşır. Anahtar işte burada, güzel. Oranın anahtarı. Hadi bakalım. Açmayı deneyelim. Açtı vallahi. <laughs> Ne çıktı? Aa, başarı da açıldı. Bir sandık açıyor. Yani rozet. Bu ne? Aa, oğlum bunu büyük anneye fırlatırsam var ya. Büyük anne 9 görüp kaldı. Gel buraya. Büyük anne. Büyük anne. Alo, kovalama lan arkadaşlarım. Al. Aha. Oğlum büyük anneyi bıçakladım lan. Oo. <laughs> Oğlum şu anda neden büyük anneye böyle şeyler yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Aa bu ne? Taş. Bunu fırlatacağım. Kafana indireceğim taşı. Gel buraya. Gel lan. Oğlum saça bak oğlum, ne biçim bir büyük anne. Yaşlıya da benzemiyor olsun. Oğlum görmüyor musun lan? Oğlum sen nasıl duvara çıktın lan? Gel lan buraya da. <laughs> Lan. Güzel. Az. Aa. <laughs> Oğlum nasıl bir şaplak attı bize? <laughs> Büyük anne nasıl bir şey vurdu oğlum? Kombat attı bize. Bu büyük anne gerçekten normal bir büyük anne değil. Onu öldürmeliyiz. <laughs> O balta var burada lan. Dur bakayım. Aa, kalmadı ya. Sopayı alırım. Kürek. <laughs> Büyük anne bu sefer bitirsin. <laughs> Büyük anne sen bittin. <laughs> Dur bir dakika. Evet hadi gidelim büyük anneye kürek fırlatalım eğer bizi şaplaklaması. Canımız da azalıyor. Son 5 görev. Kürek var mı? Büyük annenin sağlığı %24 kalmış şu an. Ölecek. Az kaldı lan. Gel lan buraya. Aa, beni de <laughs> İkimiz de aynı anda birbirimizi vurduk. Ne var burada? Başka bir anahtar. Bu da muhtemelen diğer şeye ait. Başka bir şeydi. Posta kutusunda bir şey var mı? Yok. Büyük anneyi yok etme görevimiz var şimdi. Ama yapamıyoruz şu anda çünkü yani çok çabuk ölmüyordu öyle. Biraz güçlü. Lan camı nasıl kırdın sen yaramaz. Burada geldiğimizde başka bir sandık daha vardı yukarıda. Aa bu açılmış. Bu anahtar nereye ait olabilir? Şu odada bir şeyler var mı? Lan! Aa, zehirledi bizi oğlum büyük anne. <laughs> Oğlum büyük anne gerçekten çok güçlü. Yaşlı olmasına rağmen bu karate eğitimi almış bir büyük anne. Bu büyük anne karate eğitimi almış bence. Lan aa, kapı. Kapı nereye? Oğlum. Kapılar da normal değil bu evde. Burası mı? Yok bir şey. Başka ne var? Bu ne? Bunu büyük anne yok. Burada bir şey yok. Televizyonda ne var burada oğlum? Yok yok. Şu kitaplar yok. Ve büyük anne öldü. Ve bir oğlan olarak kazan başarısı geldi. Oğlum bu dans ne lan böyle? <laughs> Dur bakayım. Oyunda müzik bir şey var mı böyle? Sesini açayım bakayım. Ama çok açmayacağım. Benim sesim çıkmaz. Aa bir içecek verdi bize. Bu arada yeni karakteri nasıl olmuş? Yani bu videoluk böyle yaptım. Takım elbiseli quest ismine koydum. Evet, büyük anne evi var. Gündüz bakımı. Biz şimdi büyük anne evinde oynadık. Gündüz bakımına bakalım biraz. Evet, bu ne? Büyük anne seçiliyor. Aa. Aa şu bacon büyük anne oldu. Ben büyük anneyi bot zannediyordum aslında. Öyle değilmiş, güzel. Tamam. Şimdi ne yapalım? Aa, tava mı? Lan hayır bana verin ya. Aa burada kilitli. Aa, tabak. Oğlum tabak. La bir durun ya. Aa, kupa var. Kupa derken bardak bildiğiniz kupa değil. <laughs> Büyük anne nerede? Aa yukarıda. Bacon olduğuna göre pek iyi oynayacağını zannetmiyorum ama bakın. Gel lan. <laughs> Acaba büyük anne bizi kaç kere vurdu? Kaç defa vurduğunda ölüyoruz orasını merak ediyorum. Anahtar. Bu anahtar orayı başka bir anahtar daha.
Şunu da aldık. İki anahtar var şu an bizde. Güzel. Görev bir tane görev, büyük anne yok et. Bütün görevler büyük anne yok et oğlum. Bakacağız, tamam. Aa, buradasın, gel buraya. Şimdi seni bayıltalım, o şeyi de açalım şöyle. Oğlum zaten bot gibi oldu. Lan ölmedi. Ben Allah Allah'ım belası ölmedi lan. Ah, sen ne yapıyorsun oğlum? Silah mı var orada? Ya açmışlar da burayı ya. Başka ne var burada? Şurada alt kat var. Buraya gelelim. Alt katta ne var? Aa, bir şişe var. Büyük anne saldırma, şişeyi kafana fırlatırım. Aa, burada iki anahtar var. Lan şeyi attım lan. Aa, o bu ne? El bombası lan. Hayır. Bomba boşa gitti. Oğlum. Oğlum az önce bombası aldım ama boşa gitti. Aa, sen de mi el bombası buldun? Ya hadi saldır saldır. Aa, ooo, çok kötü canını aldı büyük anne. <laughs> Çok iyi ya. Burada daha ne var ya? Bir şeyler yok mu? Büyük anne, taş var. Güzel. Al şunu. Evet, kaya. Taş da değil böyle. Al. Gel lan. Oğlum yanlışlıkla fırlatıyorum bombayı da. Bir dakika, aslında ben buraya camı kırsam daha iyi değil mi? Tekrar alıyorum taşı zaten. Abi ne görev? Pencereyi kır görevi geldi. <laughs> Tamam, gir içeri. Yani görevdeydi Rozet oyunda. <laughs> Büyük anne oğlum neredesin? Alt katta mı? Alt katta bir girip bakalım o zaman. Oğlum mesaj atmayın bana video sırasında. Ah. Büyük anne, büyük anne neredesin? Dur, büyük anneyi bulalım. Evet, büyük anneyi çok geçmeden bulduk. Şimdi ona bu taşı fırlatacağım. Al bunu ye. Lan ölmedi hala. Daha ne var orada? Orada bir şey var. Bakayım bir dakika. Ne var? Almışlar içindekini. Evet, büyük anne beni oyunda başka neler yapabiliyoruz yani silah. Yani karakter değiştirebiliyor muyuz merak ediyorum falan böyle. Sonradan onu da bakacağız. Şurada yalnız bir dakika. Lan büyük anne bir bırak. Ben büyük anne olana kadar videoyu bitirmeyeceğim. Çünkü ben de biraz büyük anne olmak istiyorum. Aa, sprey var burada. Alabiliyor muyuz? Yok abi. O büyük anneye ait aslında. Büyük anne onu nasıl saldırmıştı bana. Anahtar aldım ama ne yapacağım dair. Lan gelme. Bu ne? Oğlum ne aldım ben az önce? Ah, şişe var. Büyük anne gelme, kafana kırarım. Oğlum bu büyük anne de iyi oynamıyor ya. Ben olsam daha iyi oynardım. Nereye? Ne oluyor lan orada? Oğlum. <laughs> Az önce ne oldu orada? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Yukarıdan pencereyi kırdılar oğlum. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Büyük anne nerede ki? Az önce ölüm sesi geldi ama oğlum büyük anne saklanıyor mu? Ne yapıyor? Lan ne kadar da korkak bir büyük annesi bu. Bize saldırmıyor, saklanıyor oğlum. Korkak. Oğlum 2 saattir büyük anne saklanıyor şimdi. <laughs> Evet, lobide şöyle oyun başlamadan önce bakalım neler var. Bu ne oğlum, kapat ya şimdi. Ya kapat. Neler var dükkanda? Her şey Roblox'tu. Karakter var. Kostümlere bakalım. Ne kostümü var? Mesela büyük anne için nankör kostümü var. Ama yok, güzel değil. Nankör mü? <laughs> Ne biçim kostümler? Tina ve Mia var. Daha ne biçim kostümler var şöyle. Hepsine bakmak istiyorum. Oo, şu güzel daha. Aa, şu takım elbiseliği beğendim ya. Hank adı. 1250 istiyor. Aa, artı 15 seviye. Oo. Biz seviye kaçız? Lan oğlum önüme çıkmasan sürekli. Robux'umuz o kadar da var sanki olacağız. Kaç görevler var şöyle. Günlük görevler. Kostümler de ne güzel ya oğlum. Pennywise kostümüne kadar var. Neyse oynayalım biz de. Bakalım. At. Bu neydi lan? Birisi az önce büyük anne elinden dayak yedi. Şişeyi al. Büyük anne gel buraya, şimdi işin bitti senin. Lan al. Zehir var elinde. Hayır hayır. Kaç. Aa, aa. Bu ne? <laughs> Oğlum çok komik bir şekilde vuruyor bir büyük anne. Büyük anne değil de boksör eğitimi almış bir manyak. Şu eldeki spreyi de keşke almasına izin vermeseydik ama nasıl yapacaksın? Tava, oo güzel. Gel buraya lan, tavayı kafana fırlat. Tavayla vuracağım seni eğer sprey sıkmazsan. Lan hayır. Alma alma alma. Ben istiyorum. Ah. Ne, ben kaya fırlatacağım sana. Gel buraya lan. Lan hayır oğlum. <laughs> Çocuğa fırlattım kayayı. Başka bir tane daha var. Büyük anne de hep korkar gibi saklanıyor. Green Ninja 11. Ne biçim bir... Aa, tamam. Gel buraya lan. Aa! Aa, ben de seni vurdum. Ha, ödeşmiş olduk. Aa, ödeştik. Aa. Canım azaldı. Canımız da tekrar doluyor bizim. Ama büyük annenin dolmuyor, evet. Bir tane bir şey bulalım şöyle. Şöyle biraz etrafı gezdim ve iki anahtar buldum. Şimdi şurayı açacağım. Bakalım ne var. Bomba çıkacak herhalde diye düşünüyorum. Aa, hayır, üç anahtar istiyor ya. Aa. Tamam. Gidelim biz. Üçüncü anahtarı da bulalım o zaman. Oğlum burada da Pennywise oyuncağı var. Şu Pennywise'ın olayı ne? Hem kostümü var hem oyuncağı var oyunda. <laughs> Bu arada piknik sepeti var. Ne var bunun içinde? Ne var şöyle? Oo, şey var içinde. Neydi adı şunu unuttum. <laughs> Ne diyor? Krep sanırım, evet. Elimde de tava var. Şu krepleri tavanın içine aldım. Ne güzel olur. Lan tava nereye gitti? Oğlum.
Oha, şu çocuk kapıyı açtı. Ne var? O balta aldı. Ay yavaş. Oğlum, ben niye burayı açmadım ki? Kürek var burada. Aslında bence kürek daha iyi tavadan. Küreği alalım. Ve büyük anne nerede? Gel buraya. Gel. Aa, aa. Aa, ben de vurdum seni. Ödeştik hadi ah. Yalnız ben kaçayım şimdi, bir kere daha dayak yersem ölürüm. <laughs> Aa. Gel buraya. Kaya ver elimde. Gel. Gel buraya. Gel. Ne kaçıyor mu? Ah. Al bunu. O kafası çıktı lan büyük annenin. Dikkat ettiniz mi? <laughs> Etrafta her yerde de böyle taş var. Alalım, fırlatalım kafasını. Headshot atacağız şöyle, dur. Oğlum çocuğa ne yaptın oğlum? Bacağını. Oğlum nasıl da tekme atıyor manyak gibi. Aa, bıçak mı lan o? Oo, çok iyi. Kasap bıçağı, gel buraya. Seni kasap bıçağı. <laughs> Evet. Oğlum yeter lan. Ben de öleceğim şimdi. Kasap bıçağıyla şöyle bir vuracağım. Ama izin vermiyor şunlar da. Şöyle etrafında dolaşıyor. Gel lan buraya. E çekil önümden oğlum. Gel. Al. <laughs> Lan ölmedi lan. Öldük galiba bu sefer. <laughs> Öldük mü? Al. Ne oluyor oğlum? Biz ölümsüz müyüz? Ölmüyoruz ki hiç. Kaç kez vurdu bizi büyük anne. Ah! Uzak dur oğlum. Oğlum anahtarı da bulsam bir tane daha diğer şeyi açayım şöyle. Ya şurada taş var, yaklaşma lan. Yaklaşma büyük anne, yaklaşma. Büyük anne sonun iyi olmayacak. Büyük anne. Nereye gitti oğlum bu kadın? Arkadaşlar şöyle geziyordum. Şurada bir mezarlık buldum. Büyük anne gelmeden önce şuraya bakalım. Notu okumak için tıkla diyor. Rip büyük baba ne? Dur şunu şöyle kaçalım, büyük anne görmeden okuyalım. 15 Mayıs Cuma. Oo. 15 Mayıs Cuma günü yazılmış not. O şey ne lan orada? William ve ben bahçede oynuyorduk. Ve sonra büyük babanın mezarının yakınında bir kürek olduğunu gördüm. Daha fazla araştırdığımızda bir ağacın arkasında duran gölgeli görünümlü bir insanın görüntüsünü bulduk. Ne olduğunu bilmiyorduk ancak bunu araştıracağım. Timmy. Devam var mı? Oğlum devamı yok mu? Daha niye şu şeyleri konuşuyoruz? <laughs> Oğlum şu notu gerçekten bu oyunda bir gizem falan var oğlum. Bak şuraya baksana. Yani büyük anneyle şu anda biz uğraşıyoruz ya. Büyük baba varmış bir de, ölmüş ama. Tuhaf. Yine çocuklar kazandı. Da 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 dans. <laughs> Bir ödül aldın. Oğlum sürekli sağlık mı veriyorsunuz ödül olarak? Yani, acaba şurada karakteri var, açmak istiyorum ya. Ne kadar paramız var? 85. Hayır ya. Liderler ne var? Lider bu artsa bu gelişim desteklemek için bağış. Bağış yaptığınızda lider bu arada. Ödül var şurada, doğrudan.
Bir dakika, ne biçim görev? Oyunu favoriye koy, tamam. Oyunu favoriye koyalım. Şu şeyi versin. Koydum, hadi ver lan. Evet, koydum ya oğlum. Şu anda bozulmuş biraz. Oğlum karakterin saçı da niye böyle büyük <laughs> olmuş kafasından bilmiyorum. Bu oyun biraz hatalı. Şu anda oynasam bilmiyorum ama büyük anne olacağımı sanmıyorum ama bakalım. Radyolar, cihaz tipi var. Kafamıza göre de istediğimiz zaman oynayabiliyoruz. Burada ne var? Bomba falan seçebiliyoruz. Çok güzel. Dükkanda neler vardı? Özel Robux'lu şeyler, kostümler ve danslar var. Dans bile var oğlum. Aa, yavaş alkış. Ha, oyunun sonunda kazanıyoruz ya o dans. Güzel. Bu ne? Cebinden çıktı. <laughs> Vay canına, bunun için ne kadar yok ha. Bom bom bom. Bu güzel bir dansa benzemiyor. Suk and Evil. <laughs> Aa, bu güzel görünüyor. <laughs> Bir tane var. İlahi güzel. Yok, bu güzel. <laughs> Kafamı yere koyup dans edelim. Evet. Bir tur daha videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın. Hadi başlayalım. Oyuna başlar başlamaz büyük anne elinde dayak yedim neyse. Aa, bıçak. Aa, güzel bıçak lan bu. Ninja bıçağı gibi bir şey. Gel buraya. Bununla seni her şeyi gel buraya. Bir de dümdüz kaçıyor. <laughs> Salak. Taşı alalım. Taşı taşı taşı. Gel buraya, gel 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 gel. Büyük anne gel gel. Üst kat orada saklan. Orada saklanma lan. Bu araba seni koruyamayacak. Arkasında saklanıyorsun şöyle. Gel lan buraya. Bir de tava üstünde kalmış. Al bakalım. <laughs> Haha, bayıl şöyle. Aa, o da beni vurdu. Allah kafam. <laughs> Ne yaptın bana oğlum? La hayır. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Lan bırak, öleceğim oğlum. La hayır hayır. La oğlum. Aa. <laughs> Oyunda ölmek yok mu? Hiç ölmüyoruz. Süre falan da yok, anlamıyorum ya. Ben bu oyunu anlamadım. Enerji içeceği var, ne işe yarıyor bilmiyorum ama denemek istemiyorum boşa gitmesin. Aa, şurada bir şey var. Çıksana şuraya. Aa, şuraya nasıl çıkacağız oğlum? Ah, güzel. Ne var burada? Oğlum düştük. Çık çık. Ne var burada? Aa, kilitli ya, anahtar istiyor. Tamam. Bunun için bir anahtar bulalım. Bir anahtar bulduk. Şimdi gidip şeyi açalım. Hayır hayır gelme. Bak al buraya. Al. Ah. Oh, oh, son anda kurtulduk. Anahtarı da bulmuştuk. Şimdi gidelim çabuk. Dışarı çık oğlum. Nerede? Kapı neredeydi? Ah, çık çık. Oğlum sürekli de aynı haritaya oy verdi herkes. Neden anlamıyorum. Diğer haritaları merak etmiştim ama belki başka bir videoda. Neredeydi? Şu kayıyı al, önlem alalım. Büyük anne karşımıza çıkarsa. Evet, şu sandığı açalım, merak ediyorum ne çıkacak.
Oğlum tam da sandığı açarken büyük anne, ama burada da sandık var aslında. Ben niye bunu açıyorum ki? Ne fark eder? Aç şunu. Evet, ne çıktı? Kasap bıçağı yine. <laughs> Diğerini belki açsaydım. <laughs> Ha, başka bir anahtar daha var. Hadi diğerini de açalım. Ha, büyük anne ölmesin ya, yetişmek istiyorum, merak etme. Çabuk çabuk çabuk. Haydi. Yetiş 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 lan. Oğlum büyük anne sen de. Bu sefer ölme, bu sefer ölme. Yok yok dur. Merak ediyorum orada ne var. Açmak için de. Yaşa biraz daha yaşa. %1 can hadi. Ya kesin ölecek şimdi. Hadi. Şöyle. Lan şurada çıkış yeri var oğlum. Bunca zamandır burada çıkış yeri varmış. Tamam. Lan açmışlar ya. Aa, çok kötü. Büyük anne sana çıkaracağım bu üzüntüyü. Hadi gel. Ben büyük anne giderken zaten öldürmüşler. Hadi gidelim. Bu sefer ne verdi? Duman bombası verdi bize. Aa, muhtemelen bu bombayı attığımızda ninja sis bombası gibi bir şey yani. Büyük anne bizi görmeyecek, biz de kaçacağız. Güzel, evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet. Videomuz bu kadardı. Bence bu kadar yeterli. Evet. Evet. Eğer o videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala videoya aşağıdan bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Evet. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.